Bu video köpekbalığı saldırısı sonrası hayatını kaybeden Soares de Arruda'nın hikayesidir. Ama videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Brezilya'nın kuzeydoğusundaki Peyk plajı bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana altmış iki köpekbalığı saldırısının yaşandığı, bunlardan yirmi beşinin ölümcül olduğu bilinen bir köpekbalığı bölgesidir. Ancak beyaz kumlu plajlar ve sakin mavi sular denizin cazibesini her zaman canlı tutar. Can kurtaranlar denizde devriye gezerek herhangi bir tehlike işareti olup olmadığını kontrol ederler. Ancak onlar bile köpekbalığı saldırısını engelleyemezler. on dört Ekim iki bin ikide otuz altı yaşındaki Luis Soares de Arruda, on dört yaşındaki oğlu ve on yaşındaki kızıyla birlikte plaja gitmişti. Ancak bu üçünün birlikte son kez denize girdiği gün olacaktı. O gün denizde yüzen birçok insan vardı. Ancak tepe yırtıcı olan bir kaplan köpek balığının hedefi olmak üzere olan kişi Luis'di. Kaplan köpek balığı kıyıya paralel yüzüyordu. Karanlık gölgesi yüzeyin hemen altında fark edilmiyordu. Av arayışında plajdakilerin titreşimlerini hissedebiliyordu. Merakla yaklaşarak denizde oynayanların sıçrayış ve çığlıklarını değerlendiriyordu. Köpek balığı bu insan seslerini veya hareketlerini yiyecek olarak değerlendirebileceği bir hayvan olarak algılamış olabilirdi. Luis ve çocukları kıyıdan yaklaşık yirmi metre uzaklığa kadar yüzmüşlerdi. Serin suyun tadını çıkarıyorlardı. Hava sıcaklığı düşüyordu. Ancak güneş hala yüksekteydi. Köpek balığı onları fark etmişti ve yönünü değiştirerek doğrudan Luis ve çocuklarına doğru ilerlemeye başladı. Luis altında bir köpek balığının yüzdüğünün farkında bile değildi. O yıl aynı bölgede beş köpek balığı saldırısı daha gerçekleşmişti. Plajda tehlike hakkında uyarı tabelaları olmasına rağmen insanlar hala denize giriyordu. Kıyıya yakın olmak insanlara sahte bir güven hissi veriyordu. İnsanlar bel hizasında suda olmanın saldırıya uğrama olasılığını azalttığını düşünüyorlardı. Ancak köpek balıkları avlarını kovalayarak sığ sulara kadar sürükleyebilirlerdi. Luis göğüs hizasında suda duruyordu. Hala ayaklarını yere basabiliyordu. Zaman zaman durarak çocuklarıyla konuşup gülüyordu. Fakat o gün kaplan köpek balığı kıyı sularında dolaşırken suda kimse güvende değildi. Yaklaşık on dakika kadar yüzdükten sonra köpek balığı Luis'e doğru hızla ilerlemeye başladı. Luis çocuklarının önündeydi ve aniden bacağında keskin bir çekme hissetti. O an bağırmaya başladı ve iki çocuğu donup kalmıştı. Önlerinde büyük, koyu gri bir sırt yüzgeci gördüler. Bu babalarından sadece birkaç metre uzaklıktaydı.
Luis suyun içinde çırpınmaya başladığında çocuklar köpek balığının onu yakaladığını fark ettiler. Köpek balığı onu kısa bir süreliğine suyun altına çekti. Ancak Luis karşı koyuyordu. Var gücüyle köpek balığının üzerinden atmaya çalışıyordu. Kısa bir süre için su yüzeyine çıkmayı başardı ve çaresizce ellerini kollarını sallamaya başladı. Plajdaki insanlar gördükleri karşısında şoka uğramışlardı. Luis'in iki çocuğu babalarının çevresindeki suyun kırmızıya dönmesiyle birlikte çığlık atmaya başladılar. Hiçbir şey yapamıyorlardı. Korkuyla donup kalmışlardı. Babaların gözlerindeki korkuyu görebiliyorlardı. Suda aniden büyük bir hareketlenme olmuştu ve köpek balığının sırtı suyun yüzeyine çıkmıştı. Güneş köpek balığının derisine vurduktan sonra tekrar dalarak Luis'i suyun altına çekti. Çocukları korku içinde sahile doğru koşmaya başladılar. Arkalarına bakmaya cesaret bile edemiyorlardı. Köpek balığının onları da takip edebileceği korkusu akıllarına gelmişti. Ancak neyse ki sahile ulaşabildiler. Arkalarına dönüp babalarını aradıklarında ondan eser yoktu. Her şey çok çabuk olmuştu. Bir an Luis çocuklarıyla yüzüyordu. Bir sonraki anda dev bir köpek balığı tarafından su altına çekilmişti. Bu saldırı sadece beş saniye kadar sürmüştü. Ancak çocukların zihinlerinde babalarının çaresiz görüntüsü her zaman kalacaktı. Saldırının bir avlanma saldırısı olduğu belirlendi. Köpek balığı bu kez yanlış kimlik tanımlaması yapmıştı. Avını görmüş ve onu yakalamak için bilinçli bir hamle yapmıştı. Dakikalar geçtikçe Luis'in bu olaydan sağ kurtulma umudu da giderek azalmıştı. Acil servis ekipleri hemen olay yerine geldiler ve suya açılarak Luis'in izini aradılar. Şehir itfaiyesinin deniz ekibi kıyı boyunca ilerlerken suda beş metre uzunluğunda bir kan lekesi gördüler. Luis'in büyük olasılıkla kan kaybından ölmüş ya da boğulmuş olabileceğini düşündüler. Akşam olduğunda Luis için tüm umutlar tükenmişti. Ertesi sabah arama devam etti. Saldırının gerçekleştiği yere yakın bir yerde sahile vurmuş bir beden parçası bulundu. Bu parçanın Luis'in kalçasının bir kısmı olduğu anlaşıldı. Bu olay ailesi için son derece travmatik ve korkunç bir durumdu. Sadece bir ay önce on dokuz yaşında bir öğrenci aynı plajda köpek balığı saldırısına uğramıştı. Şans eseri bu genç hayatta kalmayı başardı ancak bacağı ampute edildi. Brezilya'nın bu kıyı şeridinde yaşanan tehlikeli ve ölümcül saldırıların ardından yetkililer Recife şehrinin bulunan plajın iki kilometrelik bir bölümünü kapatmayı önerdi. Ancak köpek balığı ve deniz uzmanları bunun gereksiz olduğunu belirttiler. Bunun yerine belediye yetkilileri insanları köpek balıkları ve bölgede yüzmenin tehlikeleri konusunda daha iyi bilgilendirmek gerektiğini önerdiler.
Tehlikeli alanların şamandıralarla işaretlenmesi ve insanların bu bölgelerden uzak durmaları gerektiğini belirttiler. Ayrıca kıyıya çok yaklaşan köpek balıklarını avlayabilecek zıpkınla donatılmış bir teknenin alınması için de görüşte bulundular. Luis'in ölümü büyük bir trajediydi. Ancak Recife'nin on iki buçuk millik kıyı şeridinde köpek balığı saldırıları devam etmişti. iki bin yirmi bir yılında denize idrar yapmak için giren bir adam köpek balığı tarafından saldırıya uğramıştı. elli bir yaşındaki Marcelo Rosso Santos arkadaşlarıyla içki içtikten sonra bir arkadaşıyla birlikte suya girdi. Su bel hizasına kadar geliyordu. O sırada bir köpek balığı aniden suyun içinden fırlayarak Marcelo'nun elini kopardı ve bacağını ısırdı. Neyse ki arkadaşı oradaydı ve hemen onu sahile çekti. Ancak Marcelo'nun atar damarı kesilmişti ve olay yerinde hayatını kaybetti. Diğer bir olayda iki bin yirmi üç yılında beş Mart'ta on dört yaşındaki bir kız köpek balığı saldırısına uğradı ve bacağını kaybetti. Ertesi gün altı Mart'ta başka bir genç kız Kaylee Timoto Freitas köpek balığı saldırısına uğradıktan sonra can kurtaranlar tarafından sudan çıkarıldı. Köpek balığı sol kolunu kopardı. Helikopterle hastaneye kaldırıldı ve bu dehşet verici olayı sağ olarak atlattı. Sedye ile taşınırken bile insanlar denizde kalmaya devam etmişti. Can kurtaranlar insanları sudan çıkarmak için zor bir görev üstlenmişlerdi. Brezilya'nın bu kıyı şeridinin en tehlikeli köpek balığı saldırılarının yaşandığı bölgeler arasında üst sıralarda yer alması hiç şaşırtıcı değildi. Yerel halk bu durumdan yeni inşa edilen Suape Limanı'nı sorumlu tutuyor. Liman inşaatı sırasında üç nehirden denize akan suyun yönü değiştirilmişti. Bu durum köpek balıklarının doğal rotalarını engellemişti. Ve şimdi köpek balıkları önceki rotalarına ulaşmak için kıyıya daha yakın yüzmek zorunda kalıyorlar. Pate plajında bu kadar çok insanın denizin tadını çıkardığı düşünülürse köpek balığıyla karşılaşmaları pek de şaşırtıcı değildi. Daha fazla insanın bu korkunç sonla yüzleşmesi an meselesi gibi duruyor. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.